Ediyorum. Yanlış şöyle gösteriyorum.
Bu arada gördüğünüz gibi kitabın kapağındaki şeytan erkek. Her zaman kadınlar.
Evet, yakın yakın plan giriyor muyuz bilemiyorum ama evet, burada görünüyor. İzleyicilerimize tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Özellikle içindeki ikna odaları tarafı çok ilginç.
Evet.
Orada boş sayfalar var. Siz kendinizi sorguladığınız zaman o kısmı eminim çok güzel şekilde dolduracaksınız.
Kesinlikle.
Ben çok arada baktım, çok güzel bir kitap, tavsiye ediyorum buradan efendim. Teşekkür ediyorum bana imzaladığınız için de.
Ben teşekkür ederim. Büyük keyif.
Harika bir kitap, çok güzeldi. Evet efendim, son cümlelerimizi alalım artık.
Tabii ki.
Yayın süremiz azaldı, altı dakikamız, beş dakikamız kaldı galiba.
Tamam.
Evet efendim, buyurun siz artık e, toparlayın, size bırakıyorum sözü.
Şimdi e, ikna bir uzmanlık alanı. Aslında bir iletişim alanı.
Bir son soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sessizlik
Evet. Şimdi sessizliğin bir gücü vardır.
var mıdır?
Kesinlikle çok önemlidir. Yani sessizlik bir güçtür.
Evet.
Sessizlik insanların kendi içsel seslerini dinlemeye fırsat tanımaktadır. Yani ben sessizliğin gücünü keşfeden insanların çok etkili olduklarını biliyorum. Sessizliğin gücü. Şu var. Siz bir iletişim anındasınız. Size sorulabilecek bütün soruları sordunuz. Şimdi karşınızdaki kişiden cevap istiyorsunuz. Sustunuz. İlk konuşan kaybeder. Karşı tarafın konuşmasını bekliyorsunuz. Size soruyla gelirse demek ki sorularınızı tamamlamadınız. Soruyla gelirse sorular devam ediyor. Eğer siz her şeyi konuştunuz ve sustuysanız karşı taraf mutlaka ve mutlaka ikna kaybeder.
Kaybeden taraf.
Mutlaka ve mutlaka.
Evet.
O yüzden biz teknik olarak şu anda eğitimlerimize katılamayan, D V D'lerimizi alamayan, kitabımızı okuyamayan Manisalı ya da uydu kanalıyla bütün dünyadan bizi izleyen bütün konuklara şunu söylüyorum. İkna etmek istediğiniz kişiyi gerçekten seveceksiniz. Ona saygı duyacaksınız. Onun hata yapma payı olacağını düşüneceksiniz.
Evet.
Büyük resmi göreceksiniz. Küçük detaylara odaklanmayacaksınız. İletişim kaliteniz çok iyi olacak. Çok sabırlı olacaksınız. Empatik dinleyeceksiniz. Bununla ilgili egzersiz yapın.
Ne yapsınlar?
Gidin, gidin bir huzur evine, hiç kimsenin konuşmadığı insanlarla dört saat beş saat konuşun. Onlarla sohbet edin.
Kitap okuyun.
Onları dinleyin. Onları karşınıza alın, dinleyin. Egzersiz yapın. Küçük çocukları dinleyin. Bakın çocuklar yalan söylemeyi bilmezler. Küçük çocuklarla samimi sohbet edebilirsiniz.
Evet.
Onları dinleyin. Sohbet edin. İnsan işin altında yatan şudur. Kendinizi ne kadar değerli hissediyorsanız karşınızdaki insanların da bu kadar değeri hak ettiğini düşünün ve değer verin. Ve biz değer verdiğimiz sürece inanılmaz bir şekilde, sihirli bir şekilde insanların da bize değer verdiğini göreceğiz. Yani ben kendime değer verdiğim kadar değerliyim. Başkası ben izin vermediğim sürece bana zarar veremez. Ben karşımızdaki kişilere değer verdiğim kadar özelim. Çünkü insanlar değerli olma hakkını sadece sevdikleriyle kullanır. Ve sizi seviyorlarsa, size güveniyorlarsa sizin her söylediğinizi dinlerler. Bilinç düzeylerini yükseltmek için sizin güçlü sorularınızı dikkate alırlar. Sizi takip ederler. Ondan sonra siz o kişilerden taahhüt isteyebilirsiniz. Ondan sonra rica isteyebilirsiniz.
Ondan sonra takip edebilirsiniz. Ve insanlar şunu çok iyi bilmelidir. Hayat bir okuldur. Her saniye öğrenmeli, öğretmeli, paylaşmalı ve insanların hizmetinde olmalıyız. İnsanlar keyif aldığı, mutlu olduğu insanları takip ederler.